Diyor ki hocam benim annem haksız yere çok beddua ediyor bana. Allah katında vebali nedir? Bu da birçok kadının yine çocukları üzerinde uyguladığı bir psikolojik baskı. Bu caiz mi? Değil. Anne de olsa baba da olsa çocuğuna, çocuk benim değil mi ya? Çocuk senin değil, sen emanetçisin. Onun da sahibi Allah Celle Celaluhu. Senin de sahibin Allah Celle Celaluhu. Öyle ya. Bir cenazeye gittiğimiz zaman, bir cenaze haberi aldığı zaman ne diyoruz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Allah'a aittik, Allah'a gidiyoruz. Hepimiz Allah'ınız. Çocuk da Rabbine ait, sen de Rabbine ait. Beddua etme, edemezsin, caiz değil. Annenin sütü engel olur falan diyorlar. Bedduaya öyle bir şey yok. Koca karı lafı öyle bir şey yok. Annenin bedduası da tutar, babanın bedduası da tutar. Hele baba bedduası daha etkilidir. Çünkü bir babanın evladına yaptığı duası, peygamberinin ümmetine yaptığı duası gibidir diyor Peygamber aleyhisselam. O yüzden babalar ağzından çıkan laflara, sözlere çok dikkat etmelidir. Efendimiz aleyhisselam başka bir hadis-i şerifte diyor ki, bela ağızdan çıkan söze bağlıdır. Ağızdan çıkan laflar insanın kaderini etkiler. Başına gelecek olayları tetikler. Hazreti Ali radıyallahu anh ne diyor? Söz ağzından çıkmadığı sürece senin esirindir. Ağzından çıktıktan sonra sen onun esiri olursun. Ok yaydan çıktım, artık geri dönüşü yoktur. Beddua etmeyeceksin. Etmeyeceğiz. Anneler belki doğru kalbinden içten etmiyor. Bazıları içten de ediyor gerçi de canı yanınca Allah senin belanı versin diyor, kamyon altında ezilesin diyor, tır çarpsın diyor. Lan ne beddualar var, acayip acayip. 104 kitapta yeri yok ya. Lan nereden buluyorsun bu bedduaları? Çok mu arıyorsun? Ya kim o ya? Düşmanın değil. Düşmanın değil ya. Musa Aleyhisselam Firavun'a öyle beddua etmedi ya. Nuh Aleyhisselam kendisini komalık edenlere öyle beddua etmedi ya. Lan bu senin evladın, evladın. Anne bu senin karnından çıkmış bak. Baba bu senin belinden gelmiş bak. Evladın yabancı değil ki. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki çocuklarınıza diyor beddua etmeyin. Yani kötü söz kullanmayın. Her gün içinde diyor duaların kabul edildiği bir vakit vardır. O vakte denk gelir. Allah diyor o bedduanızı tutar. Hani kabul eder. O bedduanı tutar. Sonra üzülürsünüz diyor. Sonra üzülürsün. O çocuğa yaptığın beddua tutarsa, o çocuğun başına bir şey gelirse yine sen yanacaksın. Ateş düştüğü yeri yakar. O senin evladın. En çok sen üzüleceksin. En çok sen üzüleceksin. Özellikle baba bedduası alan evlatların kolay kolay ıslah olmadığını, iflah olmadığına ben şahit oldum. Özellikle baba bedduası almaktan sakınmak lazım. Babaları hayatta olanlar, ben de dahil içinizde vardır. Babaların duasını alalım, bedduasından sakınalım.
Huysuz olabilir. Yaşlandıkça huyu değişebilir. Biz de öyle oluruz Allah ömür verirse. Bir insan çünkü yaşlandıkça çocuklaşır, nazlanır, huysuzlaşır, her şeye alınır, alıngan olur yani. İdare edeceğiz. Allah Teala çünkü özellikle Kur'an-ı Kerim'de onlar diyor yaşlandığı zaman, onlar yaşlandığı zaman onlara öf bile demeyin. Yani Mevla biliyor kulunu. Yaşlandığı zaman alıngan olacak, huysuz olacak, seni yıpratacak, seni yoracak. Ama sen onun evladısın. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّنْ. Sakın diyor anne babana öf bile deme. Allah öf kelimesini kullanarak, yani o kadar basit bir kelimeyi bile Allah önüne koyuyor, set çekiyor ki daha öbürlerine Allah müsaade etmiyor zaten. Öf bile demeyeceksin ya. Bugün anasına söven var, babasını döven var, el kaldıran var, küfreden var, var da var. Var. Niye? Çünkü İslam ahlakı yok. Kur'an ahlakı yok. Bir insan anasına söver mi ya? Sövüyor adam. Bir insan babasına söver mi? Sövüyor. Bu adam ben Müslümanım diyor. Ben sana Müslümansan inandığın Kur'an'dan ayet okuyorum. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّنْ. Anne babaya öf bile demeyeceksin. Sen anneni babanı dövüyorsun ya. Para için he. Para için. Miras için. Anne babasını döven söven var ya. Bunlar nasıl iflah olacak ya? Bunlar nasıl iflah olacak? Yani Allah bilir ama bunlar cennete nasıl gidecek? Bunlar cennete nasıl gidecek ya? Anne babanın rızasını almayan adama cennet vermiyorlar ha. Cennet öyle babanın şeyi değil, çiftliği değil. Kapıda gişede bilet kesmiyorlar. Parayı bastır gir içeri. Anne babanın rızasını alamayan adama cennet yok. Böyle, bu iş böyle. Anne babanın hakkı ödenmiyor ya. Ödenmiyor. Şu dünyanın tapusunu sana yapsalar, sen de annenin üzerine versen ödeyemiyorsun. Maddi hiçbir değer karşılamıyor yani. Hiçbir şey. Bir gün birisi geldi, dedi ya Resulallah, annem dedi sakat, yürüyemiyor. Onu dedi sırtımda aldım, Kabe'yi 7 tur tavaf ettirdim dedi ya. Acaba annemin hakkını ödemiş oldum mu dedi. Bak, anneyi sırtına alıp Kabe'nin etrafında 7 tur atmak, bir tavaf 7 turdan oluşur. 7 şaft yapmak zordur yani, doğru. Kanter içinde kalmış Resulullah'tan fetva istiyor. Hani annemin hakkını acaba ödedim mi diyor. Diyor ki senin bu yaptığın annenin diyor sana hamileyken o çektiği sancılar var ya, bir tanesini bile karşılamaz diyor. Ya o sancıların birini karşılamaz. Ana hakkı. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ana hakkı öyle kolay mıdır ya? Ha, anneler de çocuklarına beddua etmeyecekler. Daha sonra üzülecek olan kendileri olurlar. Tamam. Baba da beddua etmesin, anne de beddua etmesin. Çok sinirlendin, Allah belanı versin diyeceğine Allah seni cennetine alsın. Allah seni iyilere katsın. Allah senin belanı kaldırsın mesela. <laughs> Yani bari böyle şeyler söyleyin de illa bir şey söyleyeceksen bari kelimeyi değiştirerek söyle. Çünkü bela ağızdan çıkan söze bağlıdır. Unutma.